İmanlı Minikler Kulübü'ne hoş geldiniz. Burada çocuklarımıza İslam'ı sevgiyle öğretirken, ailelerimize de dini değerlerle çocuk yetiştirme konusunda rehberlik ediyoruz. Minik kalplere iman tohumları ekmek için siz de bize katılın. Ramazan Bayramı neden var? Ramazan Bayramı, Müslümanlar için büyük bir sevinç ve kutlama günüdür. Bu bayramın var olmasının en önemli sebepleri şunlardır. Ramazan ayının müjdesi. Ramazan, oruç tutarak sabır, şükür ve ibadette geçirilen mübarek bir aydır. Bayram, bu ayın sonunda Müslümanların ödüllendirildiği, sevinç ve huzur dolu bir gündür. Allah'a şükrün bir göstergesi. Ramazan boyunca ibadet eden, oruç tutan ve hayır işleyen Müslümanlar, bayram günü Allah'a şükrederek sevincini paylaşır. Dayanışma ve paylaşma günü. Bayram, zenginlerin fakirlere yardım ettiği, sadaka ve zekatın dağıtıldığı, ihtiyaç sahiplerinin gözetildiği bir zaman dilimidir. Müslümanlar bu vesileyle kardeşlik ve birlik duygularını pekiştirir. Aile ve toplumun birleşmesi. Bayram, akrabalarla ve dostlarla buluşma, küslerin barışması ve sevgi bağlarının güçlenmesi için önemli bir fırsattır. Allah'ın müminlere hediyesi. Peygamber Efendimiz, Ramazan bayramının Allah tarafından müminlere bir hediye olduğunu bildirmiştir. O gün sevinmek, temiz ve güzel giyinmek, namaz kılmak ve dualarla Allah'ı anmak sünnettir. Bu nedenle Ramazan bayramı, hem bir ibadet sonrası kazanılan manevi bir ödül hem de Müslümanlar arasında kardeşliği ve paylaşmayı artıran özel bir gündür.